Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane araba alacağız. Tofaş'ımızı aldık. Çekmedim onun videosunu. Taha ile almıştık birlikte parayla. Şimdi Honda alacağız.
Hı.
Daha sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Benim.
Geliyor. Şimdi Honda'yı bir alalım.
Onda.
Nasıl bir şeymiş?
Siyahını al ama.
Dur bakayım. Siyah falan efsane yakıyor. Üstümde iki yüz bin var. iki yüz on dört bin kara para. Onu üstümüze vereceğiz.
Hı hı. Ben bekliyorum seni burada.
Şimdi şöyle bir şey vardı. Nerede bu? Şey yükledim ben. Hah. Alıyorum.
Al.
Aldım. Aa, kanka siyah gelmedi ama beyaz geldi. Gelsene.
Neredesin? Hı.
Dışarıdayım, bekle.
Oğlum dört kapılı ha, güzel de.
Arkadaşlar nasıl? Bence çok güzel. Dur hız testi yapalım ya.
Hı. Kanka bir de full değil ya, belki basmaz.
Oğlum tam driftlik lan bu. Nasıl? Ha, yavaş ama.
Güzel. Kanka bu full değil ki daha.
iki yüz basıyor gel. Sence nasıl?
Kanka bir otoyola çık. Çık otoyola.
Aynen şuradan yap.
Burada değil.
Of of ne dönüyor lan?
Oğlum bu ne?
Arka arkadaşlar Honda mı Tofaş mı?
Oğlum çok iyi. <laughs> Oğlum Tofaş daha hızlı lan bunlar.
Hatta aga Tofaş dört yüz basıyor da durmuyor araba.
<laughs>
Dur bakayım. Aynen yüz doksan yedi aga. Gidek yaptırak. Dur Tofaş'ı da alak, hatta yarış yapak da kesin Tofaş. Bu arada sivil izniyiz ona göre arkadaşlar. Of araba çok yakıyor ama ha. Oğlum şekli bile yeter baksana. Ama içi çok güzel değilmiş.
Hmm.
Bir Passat falan da alırız ilerleyen zamanlarda. iki yüz iki gördü. Rekor.
Abi şimdi mantıken bu Tofaş'tan daha yüksek basması lazım, tamam mı?
Aynen ama
Ama nasıl oluyorsa o bundan daha çok basıyor.
modlu ya kanka, ayarlayamamışlar. Ama bu cidden güzel şekli falan. Yani.
Kanka bu şey veriyor ya, bağırıyor ya motor bir de.
Aynen. Mesela şekli bile yetiyor. Dur bakayım. Senin kaç binin var?
Kanka yirmi altı bin var.
otuz beş bin. Tamam bir de Tofaş'ı veririz. Yeter, yaptırırız.
Bana at Tofaş'ı kanka burada.
Yok yok şey yapak. Adama verek Tofaş'ı.
Nasıl?
Yani satak.
Niye?
Satmayak mı?
Satıp ne yapacağız kanka?
Al aga. Yok sana serçe alak mı?
Kitlemişsin. Kanka alak, benim param yetiyor zaten.
Aç. Tamam kanka git al sen.
Oğlum şimdi mi alayım?
Aynen. Araba açık değil mi? Bir dene. Açık gel. Şunu garaja koyak. Bu arada serçe alacağız.
Oğlum açık değil la, açılmıyor.
Açık değil mi? Dur kanka o zaman. Bekle.
Şimdi dene, şimdi dene, şimdi dene, dene dene.
<laughs> Adamda da serçe var.
Dene şimdi.
Yok oğlum, niye böyle oldu?
Şimdi dene. Şimdi dene. Yok buna dene. Evet çık o zaman. Çık çık çık. Şu arabayı garaja koyayım gelin.
Dur ben senin yanına bineyim.
Sen serçe alma aga. Aynen gel. Serçe alma, full alak. Buga yedi buga.
Hmm. <laughs> Kanka bu serçeyi çalmam yok mu orada?
Kanka Honda ile gel sen de ya. Kanka Tofaş'ı sana mı vereyim? Alacağım mı?
Oğlum Furkan değil mi?
Gel gel ya, boş ver onu sana gel. Gel gel. Rolü aga dur, ayaca biniyorum ha. Ya takip et beni. Baba o da biniyor bak. Aa oyun içi ses gitti. Ha geldi. Gel gel. Kanka neredesin? Takip ediyor musun beni?
Kanka garajın önündeyiz.
Gel beni al. Şeydeyim bak. Bekliyorum. Burada oruç oruç video çekiyoruz. Yani iftarda iftarı yaptık öyle geldik. Yani oruç oruç derken yanlış oldu. Gel beni al gel lan. Arkadayım arkada bak. Çok garajın oradayım kanka. Bu neydi ya? Hani e, be, Beniz garaj var ya ha. Beniz ha bak öndeyim. Gel gel. Şimdi sağda bir tane serçe alalım.
Hı? Yo çaldım.
Alalım kanka.
Nasıl abi?
Ha, çalmış.
Güzel. Oğlum bu eskiden çok binsene.
Bilsene gel.
Siz sürdünüz mü?
GoPro'dayız.
Sürdün mü sen?
Aynen yok çok sürmedim.
Baya baya güzel ben sürsene biraz.
Oğlum baraj dört kapı değil mi lan?
Hı? Dört kapı evet. Bak bin mesela ben de bineceğim. Lan binemiyorum lan. Bir dakika binebiliyor musun? Ha binebiliyorum.
Heh tamam. Ne oluyor oğlum?
Oğlum hem dört kaplı hem de hızlı araba bak.
Ha şimdi dur.
<laughs> Heh.
Bu araba eskiden daha da hızlıydı, hızını düşürmüşler biraz motordan kısmışlar.
Serçe alacağız şeye.
Kime?
Ee, aynen.
Bana bana.
Bir gidelim. Jilete falan gidelim bakalım var mı satan. Böyle modifiyeli.
Kanka bunun şekli yeter lan.
Aynen.
Bu eskiden çok şeydi kağıt gibi düzeltmişler mi bunu acaba?
Hmm. Bilmem ki hiç <laughs> vurmadı. Bir hasar testi yapsana.
Yok yok kağıt gibi değil.
O kadar da değil oğlum. Eskiden çok daha kötüydü. Bu Tofaş gibiydi.
Hmm. Ama ama Tofaş çok kötü la kanka.
Ya oğlum bence o arabaya o hız şey biraz saçma olmuş.
Kanka mantıken
Supra motoru var, Supra motoru.
Aha. Mantıken bu daha hızlı gitmesi lazım değil mi?
Ama o bu tek değil. Galerideki tüm arabaların serçe hariç Tofaş'tan daha hızlı olması lazım
Oha.
Yine böyle.
mantıken.
Harbiden ha.
Tofaş çünkü sonuçta Tofaş dedin dört yüz yapar mı?
Ustam.
İşte
Motoru patlar oğlum
Sen burada usta mısın?
çok saçma.
Tofaş'ın.
Beyefendi.
Baksana Tofaş'a.
<laughs> Ama şekil çok güzel ya.
<laughs> Hı, oğlum biz aynı giyinmişiz ha kanka.
Beyefendi. Aynen siz gelin ya.
Oğlum baksana şuna.
Hmm.
Mekanik misiniz beyefendi? Beyefendi.
Kardeş selamünaleyküm. Yok ben mekanik değilim.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Mek Mekanik yok ki.
Burada birinin sesi tanıdık geldi bana ya.
Kimi?
Benim mi?
Neresin kardeş?
Ben mi?
Ses sanki yapıyor mu kanka?
Diyarbakır.
Yok kanka.
Gel, bende bir sıkıntı yok.
Baş ver. Hı? Oo iyi. Hayır hadi ben kaçıyorum.
Şey işaretlesenize beyler. Bu ye makaron neydi?
Mekanik mi?
Aynen işaretlesene.
İşaretledim.
İşaretledim.
Oğlum bir kez yanından yeter.
Abi otofoşu düzeltmeleri lazım kanka.
Aynen. Bu bir de hızının düşmüş hali ha.
Kağıt mı?
Daha da hızlıydı.
Allah Allah.
Ha. Düşürdüler. Ona rağmen.
Sen G P S'i sildin mi?
Hı hı.
Attık makarova. Yo gözüküyor.
İzne mi çıktın sen?
Ben mi?
Aynen.
Oğlum ben hep izinliyim zaten.
<laughs> Niye?
Kafa izinliyim ben şu. <laughs>
<laughs>
Özel, ben özel görevdeyim.
Aynen.
Ne görevi?
Boş yer.
Boş ver orayı sen.
Dolandırıcılık şeyine mi çıktı araba?
<laughs> Yok.
Aç çevrildik.
Ha, ne oldu? Ha, şefim.
Çok güzel.
Abi bu kim lan?
Bravo.
O biraz kaydı ya.
Baskın yedik.
Beyler gelin kaçak kaçak kaçak.
Niye öyle dedi lan? İzlememiş miydiniz siz?
Yo ben özel görevdeyim.
Oğlum bizim özel iznimiz var ya. Hı hı.
Araba dönmüyor ki.
Şef, şef niye o zaman öyle dedi?
<laughs> Bilmiyorum.
Şeften sopa yedim. Adam bir sözüyle bizi geriye çaktı ya.
<laughs>
Oğlum mekaniğe geçtim bak arkada.
Lan lan lan. Yok yok adam yok ki içinde.
Kimse yok mu? Falcon'a git o zaman.
Bak ben
Oğlum ben hayatımda böyle bir ben böyle bir tek lafla yere vurulmadım lan. <laughs>
Oğlum ne yaptık ki biz, niye öyle diyor?
Oğlum ne bileyim ben.
drift attık ya.
Ondan mı dedi?
Aynen.
<laughs> Oğlum
Kanka araçtan kaynaklı.
Şefim diyor. Aynen araba kayıyor beyler, ne yapalım biz?
bizim ne suçumuz var lan?
Yani baksana araba.
Kanka ilk gazı versene şu arabaya. Bir dur.
Dur aga sesiniz çok geliyor bir dakika.
Ara gaz ver bakayım.
Kes sesleri.
Dur kısmı.
Ha şöyle. Veririz ya dur şu.
<laughs> Oğlum,
Bakayım Falcon'a da bir serçe satıyorlar mı?
oğlum bu tututu çok iyi yapıyor araba yalnız ha.
Baksana aga ya.
Oğlum adamlar para kasıp Sultan almış kanka. Görüyor musun?
Aynen.
Sultan kaç para ki?
Gerek yok, beş yüz bin.
Hmm.
Oha, Sultan'a beş yüz bin veriyorlar mı?
Yok kanka Sultan R S beş yüz bin. Sultan üç yüz bin ne?
Oğlum verilir mi sence ona? Ben yine de vermem.
Kanka hızlıysa verilir ya.
Belki beğenenleri vardır da mutlaka.
Bir dakika.
İşte.
Beyler ustam.
Tofaş kadar gitmiyor mu?
Ustam.
Evet evet.
Serçe satıyor mu bundan?
Satıyorum ya.
Kaça?
Gel sana yedi buçuğa bırakayım.
yedi yap alak.
Yedi buçuk.
yedi yap alak.
Ya o da zaten.
yedi yedi hadi.
Hadi hadi yedi yap da alak. Bir iki değiş.
Tamam tamam.
Hadi oldu. Bir tane serçe getir.
Bir dakika ben bunu yapayım iki dakika.
Tamam.
Bir de ne olacaktı bu korna mı?
Korna. Aynen korna. Güzel bir korna olsun.
Selamünaleyküm. Ee, Civic'e ne olacaktı?
Yok Honda Civic kaça yapan ustam?
Ha, Civic mi?
Güzel bir şey olsun ya.
Aynen.
Kaça fırlarsın usta?
Civic ne kadar ki?
iki yüz.
iki yüz mü? Hmm.
Polisiz ya, bir indirim yap.
Ha, onu, onu zaten yaparız ya.
Bir bak.
Normalde yüz.
Aynen. Sen bana kaç yapar?
Sana doksan yapayım.
doksan. O kadar para yok ya.
Ha, doksan.
Ben sadece bir sorun yok. Ama bir serçe alacağız size.
Hayırlı olsun.
Ha ustam serçe getir bize ya. Bir tane.
Abi serçe bol.
Ha, getir bir tane al kapıdan getir ya. Ona göre alak bir tane. Kim boşa modifiye yapmayalım.
Ha bak serçeye demin bir özel modifiye yaptım.
Bakayım mı?
Adam iki bin beş yüz atacağını on bin attı, öyle diyeyim.
İyi.
Allah Allah.
Biz de beş bin atarız o zaman.
Bir modifiye yapmışım.
Aynı modifiye bize de yapıyor usta.
Güzel bir şey yaparsan. Aynen.
Aynısını yapmam öyle özel.
Ha, polise özel yok mu ya?
He. Bak.
Polise özel yaparız tabii ya.
Ha, eyvallah.
Bak ayıp ettin usta.
Niye?
Bir getirsin bakayım ustam. Oo yakıyor. Allah.
Allah!
Aman aman.
Lan senin ben süreceğin arabanın.
Ayağım eziliyordu.
Şimdi ustam sen buna özellikleri tak. Sen nasıl yaptıysan. Ona göre de transfer işlemlerini başlatalım. Biz.
He. Ö- özel mi yapayım?
Şuna yap işte bize. Aynen özel bir şey yap.
Tamam, sal bana.
Aynen.
<laughs>
Ustam
Reis bunu, bunun rengi şey yapsana.
Şimdi bu ilk başta bu liverine.
Krom.
Bu liverine arkadaşlar. O yok, renk bende dur.
Full re- Sen de mi? Tamam hadi.
hepsini yap. Ustam bu arada şey ee, araba yapsın, ondan sonra parayı da vereceğim sana.
Ha bu şimdi bu liverine bunun.
Kaç bin T L? Ben sana bir dokuz K, aynen dokuz bin veririm.
Serçe mi?
Bu usta da yapıyor madem. Özel bir şeyler. dokuz bin veririz arabayla.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Ustam başım şişti ya arkadaş ya.
Buyurun.
Üsteğmenim şöyle güzel bir şey bakın ya. Nasıl bir şey?
Aleykümselam.
Vallahi ben ustaya bıraktım ya. Hangisi güzelse yapsın.
Bu serçe nasıl? Bu serçe nasıl?
Yani şunu bir...
Gel. Arabayı.
Ben beğenmedim ya kısmı.
Lan kim tükürdü?
Yani.
O serçeyi.
O ne lan?
Yok ben beğenmedim bunu.
Siliyor.
Nasıl beğenmedin ya? Şunu tipe bak ya.
Sadece mavi var.
Yo, o şekil oldu.
Mavi var. Zaten bu arabaya böyle yakışır. Klasik bir araba bu.
Bir temizleyelim ya.
Modifiye yakışmaz ki.
Hı hı.
Yani. Ustam bu mu? Başka bir şey eklemeyeceğim ya.
Temizleyemiyor, rengini göremiyorum.
Aha Kelfelo.
Nasıl?
Efendim?
Güzel.
Nasıl öyle?
Siliyor siliyor rengini göremiyor.
Kelfelo.
Güzel mi bu?
Güzel, güzel, güzel.
Kelfero ya.
Dur lan,
Full item.
Ama Chrome'da olsa güzel
daha bir şey yapmadım.
Kardeş kalife satıyor mu?
olurdu. Chrome renk.
Of baksana. Ama bu da güzel.
Beyler sakin lan.
Tamir et.
Bir şey yapmadık.
Vallahi ben sana bıraktım usta. Ben seni izleyeceğim sadece.
Yani sen bir şeyler yap işte bize.
He peki.
üç bin olmaz ya. Valla kurtarmıyor.
Bak hangi mordu o?
Şey şuraya çekeceğim.
Üsteğmenim bir şey istiyorsanız söyleyin de biz de ona göre ada beyefendi de seçsin.
Ben de.
Kaplamasını yapsın.
Sal bana sen, ben çıkartırım. Sen şimdi sağa sola vurursun arabayı.
<laughs>
Bak sonra buna şöyle.
Gel gel.
Of.
Güzel olurdu ha usta.
Ama Toyota çok güzel ya.
Ben de.
Şey Honda çok güzel.
Yok ya neyse.
Aynen Honda.
Ben kimlerdenim biliyor musun?
Videodayım bu arada, hala devam ediyor, on iki dakikalık çok
Kim?
Uzman.
güzel bir video oluyor.
Buzman.
Ha bak buna
Tamam.
Bende araba çok.
karton takalım.
He?
<laughs>
Tamam tamam.
<laughs> Karton takalım mı abi?
Yok yok takma.
İster misiniz?
İyisin ya.
Yok ya, gerek yok, kayton alacağız.
Tamam.
İki mi? İki dedin galiba.
Yok yok dört dedim ben, dört.
İki dediysen bırak.
Ha bak şu an yarım far takayım.
Dediysen al.
Yarım far.
Dört dediysen
Tak.
üç K yarı çok rengi.
Ya işte kafana göre sen takıl ya usta.
Böyle değil, araba zaten çok.
Biz de ona göre alak.
Tamam rengi
Rengi sadece.
Yani.
gel üç K'ya şey yapalım.
Oo bak.
Hayır.
Oğlum karton lan bu ne anasını?
Abi kırtasiyeden aldık ya bunları.
Karton ne ya? <laughs> Hayda.
Ee,
İki anlaşak.
Oluyorsa üç üç.
Hah, bak bu güzeldi. Hı.
İki anlaşak yoksa gidiyorum.
Bunlar karbon olur.
Yolun açık olsun, ben üç diyorum.
Gidiyorum.
ustam üçe ne diyorsun?
Yolun açık olsun.
Ne diyorsun üçe? Boya mı?
Aynen ya. Bir üç diyor, bir iki diyor, bir bir diyor.
Ustam bizim Tofaş da var da rengi yok ya, biliyor musun? Bu araba rengi siliniyor galiba değil mi?
Bilmiyorum ya.
Vallahi usta en son arabanın rengi kırmızıydı.
Bir öncekiye baksana. Bir önceki, bir öncekiye baksana usta.
beş dakika sonra baktım
Dur, dur, evet şu daha şu daha iyiymiş.
Bu daha yani.
aracın rengi pembe olmuş.
Aynen.
Ha, bazı mekanikler kaçırıyor, yapıyor ya sprey boyayla moyayla.
Ha. Getireyim mi be ya?
Hmm.
dokuz bini onda yapan mı?
Getir getir.
Şeyle bununla birlikte.
Tamam tamam getir.
Hadi eyvallah getiriyorum. Kanka Furkan kaçtı mı lan? Nereye gitti oğlum?
<laughs> Harbi ha. Gitti.
Dur üç tane araba olacak. Kanka biliyor musun benim de alasım var.
Yok. Ee, hangisi güzel onu tak. Şu doğum mu ne vardı ya.
Ustam buna kırmızı yaptık biz.
Taksana.
Arabanın rengi gitti ya. Hani ne bileyim kayıyor mu bunlar, ne yapıyor? Sahtesini taktı galiba.
Harbiden ha.
Baksana araba simsiyah oldu. Bir boya kırmızı ya.
Ne olsun araç?
Hangisi?
Ne yapayım aracı, ne yapayım?
O.
Kırmızı mat kırmızı bir bakalım ya.
Heh, bu.
Bu mu?
Bu. Hı hı.
Bu renge ne oluyor ya? Soluyor mu?
Ee, Neon'un bir dakika bir ayarlayayım.
Böyle mi yapayım?
Gözükmüyor ki renk.
Tamamdır.
Yani şey.
Halledeyim ben şimdi böyle.
Ha silmek mi lazım?
Hı hı.
Bakalım bir.
Değişir şimdi, değişti mi?
Allah.
Harbi ha değişti oğlum bu ne?
Ha silmekle alakalıymış. Pardon ustam. Şey yap ya sen kırmızı yap kırmızı.
Ne demek?
Abi.
Kırmızı da zaten mat siyah, normal kırmızı mı yapayım?
Yok yok mat siyah değil kırmızı yap yap. Ya ben ne bileyim usta. Kapkara oldu. Ha, dur bir önceki.
Nasıl bu?
Bu iyi, al yap bunu yap. Bir önceki. Zaten benimki buydu ya.
Bu mu?
Beyler e, M
Bunu mu yapayım?
Aynen.
üç jantı takayım buna eski.
Eyvallah.
Tak.
Eski kasa M üç jantı bak.
Eyvallah ustam.
Ne demek?
Tak.
Ne bileyim ya ben de silinince geçiyormuş demek.
Usta şu farı değiştirebilir miyiz ya? Bak şimdi hoşuma gitmedi.
Ha tam açalım mı onu?
Hı hı. Başka var mı? Başka tarz.
Kanka silinince geçiyormuş oğlum niye demiyorsun? <laughs> Ay, ay.
Arkadaşlar arabaya kırmızı aldık. Gri çıktı ya, siyah çıktı.
<laughs> Harbiden ha. Kendi kendine renk değiştirir ha.
Kanka biz her şeyi de yap yaptırmadık daha iyisi demeyiz ya.
Patron yapmamış.
Sizin araba hazır.
Eyvallah.
Sağ olasın. Ya bizim borcumuz ne kadar da?
Dur biz araba
Full mü?
Full.
alacağız ya.
Ha tamamdır, teşekkürler.
Ustam ha. Şimdi bu araba kaç bin oluyor?
İleri gittim.
Artı özel modifiye bak.
Hı? Kaç?
Bin, bin, bin dokuz yüz seksenli araçlardır ha.
Şş, kaç kaç? Kaç kaça diyorsun sen, ben ona göre fiyat biç. Allah.
on iki K'ya bırakıyorum.
Ha bak bu araç ben şu an minimum on iki bin.
Ha? Ona bırak la halim ya. Hadi hadi onun. Ha ver elini ver. Ver elini hadi polis
on bir.
Hadi on iki on iki hadi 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 hadi.
polis. Maaşımız az ya, maaşımız az.
On on hadi on.
Hadi. Bak Honda'yı da yaptıracağım bak.
Abi, diğerleri de polisler zengindir ya.
Geleceğiz bak. Kaç bin, doksan bine falan da yaptıracak.
On on hadi.
Hadi ya. Bir on ver hadi hadi.
Heh.
Bak yeni aldım arabayı, yaptıracağım hadi eyvallah.
Hadi hadi olsun hadi hadi.
Ustam şu I B A N I B A N kaçtı ya? dokuz yüz otuz beş. otuz beşe yolla, dokuz yüz otuz beş. dokuz yüz otuz beş. Sen de I B A N'ını söyle.
Bir tamir edeyim şu.
Ben de ona göre şey yapayım.
dokuz yüz otuz beş.
dokuz yüz otuz beş. I B A N'ını söyle ustam.
Şş, daha